Herkese çarşamba gününden günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz şu an 9.30. Ben sabah Zeyd'i kreşe bıraktım ve eve geldim. Hızlıca üzerimi değiştirdim. Çok basic giyindim. Ve bacılarımla buluşmaya gidiyorum. Güldane ve Semanur'la. Şimdi onların yanına geçeceğim. Kısa bir açılışı yapayım dedim. Çünkü birkaç yere bakacağız bugün. Bir de hediye falan almamız lazım. Zaten bahsetmiştim. Cuma günü iftara davetliyiz. Bir de işte bebek görme falan. O yüzden beraber bakalım dedik. Ay soluk soluğa kaldım resmen. O kadar hızlı hazırlandım ki size anlatamam yani. Bir 10 dakikada sanırım kıyafet, makyaj hemen tak takıştır ve çıktım. Neyse şu an gerçekten soluk soluğayım. Sonra tekrardan açarım. Sen ne yapıyorsun burada acaba?
Testi yapla.
Allah cezanı. Alo bacım. Alo. Korkutayım dedim de, korkutayım dedim de vazgeçtim.
Nereye test yapayım? Gözüme test yapacağım tabii.
Ay Semanur'u bekliyoruz. Bir de o benden önce eve gitti.
O ben 23'ten geliyorum, yine sizi bekliyorum, yine sizi bekliyorum.
Kinaga şey erkenden hazırlandım. Aynen. Doğru valla. Ay yandım arkadaşlar. Üşüdün mü? Acayip sıcak.
Evet, o yüzden buraya girdim. Ama ben dışarıdaydım.
Ama benimki deri ya, bilmiyorum belki ondan. Yeni bir şey gelmiş mi? Valla burada hep raflar boş genelde arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ama yeni yapmışlar burayı.
Ne değişmiş? Ana uzamış burası. Değil mi? Burası farklıydı. Arkadaşlar Semoş bacım da gelebildi şükür.
Evet, tam güzel
Şimdi diyor ki bana ruj bulun diyor.
Hayır.
Ne ya?
Lippenstift bulun dedim.
Tamam ruj ne bacım?
Ruj içine sürdüğümüz Lippenstift kenarına sürüyoruz.
Ruj işte, hayır. <laughs> Lip.
Lip liner olsun. Tamam işte lip liner söyle.
Semanur ya.
Öyle diyorum liner.
Ay öyle diyorum, Türkçesini bilmiyor bu.
Şu Manhattan 94 F yok mu?
O hiç burada yok.
O yok ki.
Ben Amazon'dan alıyorum artık.
Boşuna mı o kadar 5 metre?
Aynen, size vermiyorum ama. <laughs> Bitiriyorum hemen.
Ben ya.
Şey, evet şeyden bir ruj alabilirsin buralardan. Ama ich weiß nicht, mat mı seviyorsun yoksa böyle simli mimli mi?
Genau.
Şey yap.
Hauptsache düzgün bir renk.
Şeyler güzel o zaman. Nerede? Manhattan var mı? Ha var. Aynen aynen. O hangi renk? Tam sana olur.
Ay bu bayağı koyu.
Bu iyi gibi.
Tamam al ondan. Onlar iyi zaten.
Çok açık değil mi? Demişler bunun içine Ben böyle aldım, acaba açık çıktı.
Manhattan. 70. Pink diyor bu ya.
Baksana böyle.
Pink mi bu ya?
Baksana şu.
DM'den çıktık ve kendimizi nerede bulduk?
Joker.
Bipa'da.
Joker'de bulduk.
<laughs> Ama şu renklere bakın. Şu tam böyle yaz renkleri çok güzel. Ama hiç kullanmıyorum o renkler.
Ana.
<laughs> Bir de şarkı çalması biz geldik diye mi başladı? Ay şu Pearl var ya, bunu Sara herhalde almıştı.
Tam ben de videoyu açtım bak.
Bunu denediniz mi? Bu Prima biliyor musunuz?
Bunu Melike denemişti galiba.
Prima. Prima.
Ich habe gerade den Kulturschock auch.
Nasılsa. <laughs> Nasılsa.
Böyle sıkıyorsunuz böyle parlak parlak.
Evet. Daha demin de şu maskaradan aldık.
Gel.
Semanur da bundan aldı ve şundan.
Bak burada yokmuş, gördün mü?
Bunu bugün sürdüm. Çok güzel.
Burada bitmiş.
Bitmiş mi?
Ne var ya bir tane.
Bir tane. <laughs> Aynen bir tane kalmış.
Testo. Hayır.
Gerçekten uygun fiyatlı rimel arıyorsanız oradan bakabilirsiniz.
Keşke dinozor alsaydın Zeyro. Bak burada da var.
Ha, aldım ya şeyden. Aldım ya dinozordan.
Maymundan aldın sen.
Ya ondan da aldım. İki tane aldım.
Maymuş.
Çünkü hep her gün soruyor banyo yapınca. <gasps> Allah.
Figur oluyormuş senin içinde.
Ana.
Nasıl figur?
Şamfigur.
Dinozor figur mu?
Also suya girince şöyle şekil alıyor.
He, so.
Ha, bu da ilginçmiş ama 3.50 de yani.
Oh.
Totes Meer Salz Peeling. Bir ara Totes Meer almıştım böyle bir peeling. Bayağıdır böyle gezmedim ha. Ay bu ne? Ginger. Ama kokusu gelmiyor. Hayırdır sen? Niye alayım seni o zaman?
Oha, sayfaya bakın şu slime sayfa.
Ana ne güzel. Burada da her şey var ha.
İyi Ensar çok korktu ondan, biliyor musun? Hala oynamıyor onunla.
Vallahi de. Ana.
Ellemiyor.
Şu Primark'tan aldığını mı?
Hı hı.
İlk Zeyd de çok korktu da sonradan alıştı.
Yok yok, hiç hiç ellemiyor. Onu görünce deliriyor.
Aa, burada Tony ne zamandır var bu arada?
Ama
Ma Winnie Pooh acayip tatlı değil mi? Ana Paw Patrol'un kendisi. Bir kere alacaktım, yoktu. Ama Zeyd bu aralar hiç pek şey yapmıyor Toniebox'a. Ay neredeyim arkadaşlar? <laughs> Aha. 3 sene önce buralarda dolaşırken.
tam geçen yıl bu zamanlar böyle şeylerle uğraşıyordum ben de.
3 sene önce buralarda dolaşırken ben. Geçen yıl mı? 2 yıl önce diyelim.
Ay <laughs> tövbe estağfurullah.
Allah. Şu kolyeden vardı, hiç kullanmadık.
İyi, bunu hep tükürük oldu. Bernstein.
Bernstein.
Ana.
Ay Zeyd'in bebeklikten.
Çek çek.
Zeyd'in bebeklikten şeyi yıldızı. Onu kim almıştı ya?
Ben.
Sen değil mi?
Ben.
<laughs> Onu çok seviyordu. Hep onunla yatıyordu.
Ay çok iyi.
Şaka mı? Gerçekten hep onunla yatıyordu.
Buralarda neler çekiyordum ben.
Vallahi insan ilk zamanlar böyle ilgisini çok çekiyordu burası. Hele bunlardan doldurur doldurur alırdık yani, her şeyi denerdik.
He, bu değil mi?
He he, Lansını.
Abi bende daha çok vardı bu.
Neyse. Vallahi biraz kıyafet mağazalarına dolaşacağız. Bu ne kız? Parfüm bunlar.
Eigentlich muss ich was kaufen dann.
Nasıl? Şimdi tek onu mu taşıyacaksın? Hı.
Biraz var mı?
Hadi gidelim. Hadi gidelim, bir şey almıyoruz. DM'den aldık zaten.
Ay. Gucci'nin ne güzel kutusu. Çok güzel değil mi bu yeşil kutu? Uzaylı gibiyiz. <laughs> Uzaylı Zekiyeler. Hadi gidelim.
Bir şeyleri gösterecekmişim, konuşacakmışım arkadaşlar.
Ve şuna bak, toz kalkmış.
Silikon hiç sevmiyorum yani, hiç hijyenik değil bence.
Bu çay demlik mi?
Pinko. Pinko demlik.
Apo.
Bu Pinko, bu da Apo. <laughs> Şu da Alev.
Biz vlog çeksek.
Ay. Ay. Ay kırıyordum, özür. Pardon. Bakın. Ya filtre kafe şişesi.
Mesela orada taşımış bizim bu.
Bakalım başka neler varmış.
Neyse gidip eşyalara gidelim.
Evet, kase.
Ben şundan aldım. 5 çay için. Ama bir kere kullandım, iki kez kullandım.
Seviye şeysi değil mi?
Evet.
Servis etmek için.
Hep başka bir şey buluyorum, başka bir şey koyuyorum. Unutuyorum sonra. Galiba.
Bu neymiş? Aslında yağdanlık, bir de şeyli koyma şeysi mi?
Tamam da ha benimki sığmazsa mesela.
Yağdanlık koyma. Değişik boyları var.
Tam biz ne zaman vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Ya vlog çekiyoruz biz. <laughs> Şu VIP Ahmet klasik. Şu saklama kapları çok güzel ya. Benim de hoşuma gidiyor. Şu Zeyno'ya aldıklarımdan.
Ne kadar yazıyor?
30 10 150.
Aa, ucuzlamış.
Yani 15.
<clears throat> Şimdi kapatmamız lazım çünkü müzik açıldı.
Aldı tabak setini.
Ne hallere düştüm arkadaşlar. Ellerimle taşıyorum. Çünkü arabasız geldik.
Dedik sana bıraksaydın oraya.
Ama sonra kim tekrar yukarı gelecek alacak.
Sonra alırdık.
Sıkıntı. Şimdi ama evim yakın olduğu için bunu şimdi ilk eve bırakacağız.
Yani.
Sonra mağaza gezeriz.
Dolaşırız eve.
Aynen.
Değil mi? Benim bir iadem vardı.
Aynen.
Onu da direkt evden alayım da veririm.
Aynen öyle yaparız.
Öyle.
Hava çok güzel bugün.
Bayağı güzel.
Bak yukarıdan çekiyor bu sefer Gülden de kafası gözüküyor.
Ay o ne be? Çünkü
Evet arkadaşlar, ben hep bunları mı çekeceğim? Bak bunu yanına gelmeye çalışıyor da gelmiyor.
ya bu nasıl bir el ya? <laughs> Nasıl tutuyorsun?
Biraz da kendimi çekeyim, Allah Allah.
Yani Sevanur boyundan posundan da utanmış küçük parçasına bunu taşıtıyor.
Ben de ne diyeceksin ya?
Neyse az kaldı gerçekten.
Beni direkt vurmuzlar vurmam, hiç bakmıyorum bile.
Vallahi.
Evet arkadaşlar.
Maşallah ne güzel bir çift.
Ne yapayım senin boyun kısaysa tipine kılına bak. Bak ben nasıl güzel çıkıyorum.
Biz aşırı bir küçük kukin.
<laughs> Ben kapatıyorum arkadaşlar. Bir de şuna yardım edeyim.
Evet canlar, aradan biraz zaman geçti. Biz arabayı aldık ve bir işimiz vardı Sema Nur'un. Onu halletti doktorda. Siz ne fısır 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 konuşuyorsunuz acaba? Hayırdır siz? Hayırdır. Sesiniz duyuldu diyormuşum. Şimdi nereye gidiyoruz? Centrum'a gireceğiz. Bura böyle küçük AVM gibi. Teddy'ye falan bakmak istiyoruz. Sonra Action'a gireceğiz. Ay sizlerle beraber tabii. Bura Müller, buradan mı çıkalım? Burada bir işimiz yok. Bak daha yeni ne dedim biliyor musun? Güzel şeyler çekim dedim. Ne çekim dedim? Sonra sizi çekim dedim. Sizden başka güzellik göremedim çünkü. <laughs> Bu arada öptüm hala ruj. <laughs> Ay evet, çok minnoşlar. Bir de saatlere bak. Bunlar acayip tatlı. Geçen Simiş'le geldiğimde görmüştüm. Süs. Şimdi bana çarşaf lazım. Aslında yatağı da var mıdır sizce?
Aa, viral tepikler.
Aa. Regenbogenli viral teppich mi? Ama küçük işte.
Kaça kaç?
Mini.
133'e 190.
Evet küçük. Şey.
Aa, bu renk de bitti bana da.
Aa, Scrub dedi var.
Mami ne alıyorsun dedim.
Geçi dedin ya öyle çirkin tüm sarı. Bu sadece şey.
Bu iki taraflı. Bu bir taraf yumuşak, bir taraf kötü oldu benim.
Aynen. Bende de o var iki taraflı. Hadi bir çarşaf bakalım mı? Aynen.
Aa, geçen bundan aldım bak.
Bakayım.
Bir şey yaptım, yüzünü kapattım, bir daha aramadım. Cam.
Çok mu güzel o? <laughs> Niye böyle cüce buz?
Limonade.
<laughs>
Limonade yapacağım. <laughs> Dikkat edeceğim.
Minnak bir şeymiş ama sana yetmez diyeyim sana. <laughs>
Çok güzel ağaç kapaklı.
Ha bakayım. Evet gördüm. Çok güzel. Aynı Primark'takilerine benziyor. Arkadaşlar.
Böyle dolaştıracağım.
Şu taslar gelmiş.
Bir şey lazım mı?
Yatak bölümü nerede? Acaba bacılar yatak bölümü.
Bacım o arkada.
Ay bana bez lazımdı.
Aa,
Bunlar çok iyi ya. Alayım eve. İki tane. Bir tane de bunu alayım bari. Diğerlerini atacağım. Şunlar gerçekten güzel oluyor. Şu mikrofazalı. Yani bunları seviyorum. Tekli olanlar da bir kere böyle paketli aldım. Onlar hiç güzel değil. Herhalde bu muydu acaba? Şunlar çok iyi oluyor silmek için tezgah. Mutfağı. Bundan iki tane aldım. Biz niye vagal almadık ya?
genel olarak sende bulamıyor musun?
<laughs> Ständer. Spaß. Ha?
Bakınıyorum. Acaba bir eksiğim var mı diye. Ne o? Ha. Ay benim de aslında bitti biliyor musun? Çamaşır suyu.
Gülhane böyle diyor. Zaten Rümeysa da bırakacak. Bence benim eksiklerimi alıyor.
Evet. Aynen şey benim de bitti ama ben de alayım da. Ay şu size aldığım şey değil mi? Sana mı almıştım? He. Şey nerede? Bagıl, Semanur.
Ben ama kahvaltı yapacak güzel olur bence.
Ben de var hiç bir kere kullandım sadece galiba.
Bende de var, bir iki kez kullanmışımdır. Niye öyle oldu ben de anlamadım. <gasps> Hayalim sunum yapmakta.
Unutuyor mu?
Evet, insan unutuyor gerçekten. Unutuyoruz.
Şurada herhalde bacım.
Nerede?
Baksana çeşit çeşit var.
Ha, bir baksana benimkine göre var mı? Ay bir tane olsun da ha 180-200 değil mi?
180'e 220. Olur mu? Seninki çok yüksek ya aşkım, ondan diyorum.
Olur bence ya.
Olur.
Onlar genişliyor ki
Olur mu?
Evet.
zaten.
Şu grisi mesela bir bak. Alayım bir tane, acil ihtiyaç.
160, 180, 200.
Yok küçük.
160, 180, 200.
Ha. Okey 180 200 tamam.
Olur olur.
180'e de oluyor diyor.
Evet.
200'e 200 olsa daha iyi olur ama.
Tam bu jersey ya, bir de açılır.
Normalde var ya
Bir
Bu iyi, bu iyi.
Şu griye bak.
O kaç numara?
140, 100, 140, 190, 200.
He? O ne lan? <laughs>
190 200 genişliği 140.
Değil o zaman.
Bu iyi mi?
Evet o.
Bence onu bir al.
Hı.
Olmadı dediğim gibi Hofer veya şu Lidl'e bak.
Aynen.
Oradakiler çok güzel.
Olmadı iade ederim ya bizim oradaki ekçine.
Ben de oradan çok kullanıyorum.
Aa bak bu da 140'a 220 daha büyük biraz daha.
Aa, onu mu alayım?
Aynen.
O da çok mu büyük?
Bak şu paketli.
Canlar aradan epey bir vakit geçti. Bebelerin kreş saati geldi. <laughs> Yorulmuş bir Sema, yorulmuş bir ben.
Hadi in de oynayın.
Çocukları aldık biraz oynasınlar diye parka gelelim dedik. Çünkü Zeyd Mirza eve gitmek istemedi.
Ha tamam gel.
Güldane de şimdi geliyor. Aslında ayrılmıştık da tekrar birleşiyoruz yani. Biz de böyle bacılarız. Değil mi? Eve bıraktık kızı, şimdi geliyor yine. Çünkü ben normalde önce Güldane'yi bıraktım.
Hiç
Sonra Semanur'la park ettik, ayrıldık. Zeyd'i aldık.
Ben bir işim vardı.
Sonra işi vardı Semanur'un. Ben de doktora gittim Zeyd'e burun için. Sonra ondan sonra Semanur hala buralardaydı. Dedim neredesin? <laughs>
Sonra biz buluştuk. Ensar'ı aldık. Parka geldik.
Aynen, sonra Güldane geliyor işte.
Hava çok güzel.
Evet bayağı güzel. Şurada da zaten park var ya, oynasınlar. Bisikletlerini falan sürsünler. Şurada da Ensar'ınki zaten aynısı. İyi oluyor. Şöyle bir şeyler yiyorlar.
Teyze almış. Güzel mi? Danke schön de.
Yerim ben seni şebek.
Tipe bak. <laughs> Zeyd de inmiyor Ensar alır diye. Sen önce getirmeye gittin ya. Diyor yok Ensar alır diyor.
Uy. Bu da anlamadı. Getireceğim dedim, gelmedi.
İşte. <laughs> Neyse. Canlar biz tekrardan eve geldik. Yani bugün gerçekten çok yani uzun bir süre dışarıdaydık. Normalde doktordan sonra hani yani doktordan önce ayrılmıştık. Sonra tekrar üçümüz bir araya geldik. En son parkta açmışım ama sonra devam çekmedim bir şey. Çocukları oynattık bu sefer de hani onlar eğlensin dedik. Sonra evlere dağıldık. Şimdi evdeyim. Zeyd'i duşa koydum. Saatlerimiz zaten şu an 6:30. Yani bir banyosunu yapsın, yemeğini yesin, sonra zaten uyur. Ben de size hemen Zeyd Mirza duştayken aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bir tane çarşaf aldım. Yatağıma umarım olur. Acil ihtiyacım vardı gerçekten. Sonra oğluma şöyle küçük bir Paw Patrol lambası aldım. Daha görmedi. Bunu da birazdan gösteririm ona. Bence sever yani, şöyle basmalı herhalde. Sonra şurada bir hediye var. Bunu hafta sonu götüreceğim. Allah Zeyd'in makarnası. Altını kısalım. Zeyd'e makarna haşlıyorum da hemen yiyip uyusun diye. Akif de bu arada uyuyor arkadaşlar. Çünkü o gececi yani bu hafta hep gece gidiyor. Sonra işte bu dediğim gibi hediye hafta sonu için. Sonra iki tane şöyle el bezi aldım. Şöyle. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Sonra bir tane hediye paketi aldım. Evde bulunsun diye. Sonra şu şeylerden aldım. Tabaklardan. Plastik doğum günü için. Bunlar fişler. Şu da hediye. Balon aldım. Evde var da yine de bulunsun dedim. Sonra New York'tan şöyle kendime atlet aldım. Bu atletler çok lazım oluyor bana yani. Böyle bir şeylerin altına hep giyiyorum crop atlet. Şu şekilde. Bir de böyle bir tane aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Bakın. Rengi falan. Şöyle. Bu uzun ama crop değil diğeri gibi. Bu ikisini aldım kendime. Sonra Z'de iki tane şundan almıştım. Bir tanesini kullandık. Şöyle rimel aldım. Bu da gerçekten çok güzel bir rimel. Sonra bunları gerçekten yani neredeyse galiba 2 aydır almıyorum. Normalde her akşam yapıyordum. Bundan aldım. Kendime deodorant aldım.
Son burada hediye var arkadaşlar. O yüzden bunu göstermeyeyim. Bebek kıyafeti aldım. Çok tatlı. Yarın gösteririm zaten. Yok yarın değil. Yarın perşembe mi? Evet, cuma günü çektiğim vlogda görürsünüz hediyelerimi. Bu şekilde başka bir şey almadım mı kız? Bu kadar mıydı? Ha, bir de kayınvalideme hediye aldım. Karaca'dan. Onu da hafta sonu görürsünüz. Çünkü şimdi görmesin. Hafta sonu artık oraya gidince veririm. Bu şekildeydi canlar. Neyse ben şimdi bunları kaldırayım. Zeyd şu an banyo keyfinde. Saçlarını sabunlayayım ve çıkartayım. Yemeğini yesin, yatağa girsin. Ben de rahat rahat işlerimi halledeyim. Canlar, ertesi sabahtan günaydın. Dün videomu mutfakta bitirmişim ve devamı gelmemiş. Yani o gün gerçekten çok yorulmuştum. Yani dün resmen 13.000 mi ne adım atmışız yani sabahtan akşama kadar. O yüzden bayağı bir yorulduk. Videoyu kapattıktan sonra zaten Zeyd'le ilgilendim. Yemek yedik. Ondan sonra da yatağa girdik ve Zeyd'in uyuması gerçekten dün bayağı bir sürdü. Tam bir saat sürdü uyuması. Sürekli oyun oynamak istedi. Zor ikna ettim uyumaya gerçekten, yani masal anlata anlata dilimde tüy kalmadı. Neyse sonra bir şekilde uyudu. Ben de sonra çok yorulmuştum. Ben de yatağa girdim. Bahar dizisini izledim ve uyudum. Bugün de dediğim gibi ertesi gün Zeyd'i kreşe bıraktım, geldim. Odamı temizledim, nevresimlerimi değiştirdim, toz aldım, süpürdüm. Bir yerler silinmesi lazım da şu an çok gözümde büyüyor. Aslında çok birkaç dakikalık iş ama o makineyi çıkartak şu an çok eriniyorum. Çok da yorgunum. O yüzden şimdi bir şey yapmayacağım. Biraz dinleneceğim. Belki de 1-2 saat uyurum. Aslında uyumak istemiyordum. İşlerimi halletmek istiyordum. Yani böyle Instagram'a videolar falan çekmek istiyordum. Bayağıdır böyle çekmedim çünkü video, reels falan. O yüzden emin değilim yani ne yapsam. Şimdi hani video çeksem hazırlanmam da gerekiyor haliyle. Böyle göstermek istediğim yeni kıyafetlerim var. 1-2 haftadır öylece bekliyorlar yani çekilmeyi. O yüzden emin değilim. Ama herhalde bir saat falan dinlenirim. Ondan sonra da kalkıp kendimi toparlarım. Ama zaten yeni bir vloga başlayacağım. O yüzden burada videoyu kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.